TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. T E I Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit, T F altı bin turbofan motoru üzerine açıklamalarda bulundu. T F altı binin çekirdeğinin birçok farklı alanda kullanılabileceğine değinen Akşit, T F altı bin Kızılelma'yı uçurabilecek seviyede, çekirdeği turboşafta dönerse ATAK ikiyi uçurabilir, gemi pervanesi takılırsa milli hücum botunda kullanılabilir. BOTAŞ ile işbirliği var, doğalgaz kompresörü olarak kullanılması için ifadelerinde bulundu. T F altı binin Kızılelma muharip insansız uçak sisteminde kullanılabileceği değerlendirilmekteydi. Akşit ayrıca T F altı bin üzerinden geliştirilen art yakıcılı T F on bin A B motorunun yakında duyurulacağını sözlerine ekledi. T F altı bin aynı zamanda Bayraktar Kızılelma Mius'ta kullanılması planlanan motorlardan biri olan A üç yüz yirmi iki F turbofan motoru ile yakın itki değerlerine sahip. A üç yüz yirmi iki F turbofan motoru, A üç yüz yirmi iki turbofan motorunun art yakıcı bulunduran sürümüdür. A üç yüz yirmi iki F, azami olarak art yakıcısız iki bin beş yüz kilogram kuvvet, art yakıcıları ile dört bin beş yüz kilogram kuvvet itki üretebilir ve Mach bir nokta altıya kadar çalışabilmektedir. Motor altı yüz yirmi dört milimetre fan çapına ve beş yüz altmış kilogram kütleye sahiptir. A üç yüz yirmi iki F, L on beş eğitim ve hafif taarruz uçaklarında kullanılabilmektedir. ATAK iki için T F altı bin çekirdeği üzerinden geliştirilecek bir turboşaft motoru boyutları itibariyle muadili T V üç yüz on yedi ve T yedi yüz turboşaft motorlarına göre daha fazla güç verebilir. Aynı zamanda ATAK iki ile ortak bileşenlere ve yakın tonaja sahip olan T dokuz yüz yirmi beş genel maksat helikopteri de söz konusu motor için uygun bir aday olarak ele alınabilir. T E I Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Akşit, T R T Radyo bir'de savunma sanayi projelerine dair açıklamalarda bulundu. Akşit, turboşaft motor geliştirme projesi kapsamında geliştirilen T S bin dört yüz motorunun TUSAŞ'a teslim edilmeye hazır olduğunu açıkladı. Akşit açıklamasında, üretilen motorlardan ilkinin montajı bitti, ikinci motorun montajı ise Kasım sonu Aralık ayı başı tamamlanacak ve iki bin yirmi üç yılı Şubat ayında T A İ'ye teslim edilecek. iki bin yirmi üç yılının ortasında Gökbey helikopterinin insanlı uçuşunun yapılması planlanıyor ifadelerini kullandı.
T E I, Twitter hesabından T S bin dört yüz turboşaft motorunun altı yüz altmış dokuz sensörün kullanıldığı sıcaklık tarama testini tamamladığını, T E I T S bin dört yüz, altı yüz altmış dokuz sensörle zorlu sıcaklık tarama testlerini tamamladı. Bu büyüklükteki bir turboşaft motoruna, bu kadar sensörü hassas ve faal olarak yerleştirerek çalıştırmak, mükemmel tasarım, montaj ve test kabiliyetlerimiz sayesinde başarıldı ifadeleriyle duyurmuştu. A Haber'de Sebep Sonuç programına katılan ve Türkiye'nin ilk milli helikopter motoru olan T S bin dört yüz turboşaft motoru üzerine açıklamalarda bulunan T E I Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit, T S bin dört yüzün sertifikasyonu için iki bin yirmi üç öncesinin planlandığını açıklamıştı. Seri üretim içinse iki bin yirmi dört yılı hedefleniyor. T E I tarafından yürütülen turboşaft motor geliştirme projesi kapsamında geliştirilerek yerli Gökbey Genel Maksat Helikopteri ve T yüz yirmi dokuz Atak Taarruz helikopterlerine güç vermesi planlanan T S bin dört yüz geliştirme motorunun ilk çalıştırılması Ekim iki bin yirmide gerçekleştirilmişti. T S bin dört yüzün ilk olarak TUSAŞ T altı yüz yirmi beş Gökbey Genel Maksat Helikopterinde kullanılması planlanıyor. Gökbey'in T S bin dört yüz ile ilk uçuşa iki bin yirmi üçte hazır olması hedeflenmekte.